Merhabalar dostlar. Mutlu bir cumartesi akşamı diliyorum. Bugün 13 Mayıs cumartesi. Artık gün bitmek üzere ve gün bitmek üzereyken sizlerin karşınızdayım. Tekrar evet, yarın büyük gün 14 Mayıs Pazar ve gökyüzünde nasıl hareketler var, astrolojik olarak nasıl etkiler alıyoruz onları konuşacağız. Evet, herkesin iyi olduğunu düşünüyorum. İşler yolunda gidiyordur. Çünkü güzel bir cumartesi, gökyüzünde bizi olumlu yönde etkileyecek güzel etkileşimler vardı ve artık akşam saatlerine doğru ilerlerken hala da bu etkiler üzerimizde olacak. Çünkü bugün Venüs ve Satürn arasında bazı önemli konuları irdelemek, toparlamak, konuşmak, kalıcı ve istikrarlı sonuçlar elde etmek için bizi destekliyordu. Pazar günü de aslında benzer etkiler var. Çünkü Ay hala Balık burcunda olacak ve biliyorsunuz ülkemizde çok önemli bir seçim var ve bu seçimde de umarım şöyle huzur ve refah içinde de günümüz güzel sonuçlansın. Genel olarak gökyüzünde çok fazla açı yok pazar günü arkadaşlar. Herkes oyunu kullanmaya gidecek. Öyle çok hareketli bir gün gibi gözükmüyor. Ancak özellikle söylemek istediğim mesela iki tane açımız var. Bir tanesi saat tam olarak 15.21, 16.21'de Ayın Uranüs'te heyecan yaratan uyumlu ama merak etmeyin bir açısı var ve gece saat 23 ve 24.30 aralığında da yine 15'ine geçtikten sonra da geçerli. Ay ve Güneş'in yine güzel bir etkileşim var. Onun dışında hiç temel açı gökyüzünde neredeyse hiç yok, hatta öyle söyleyebilirim. Bunun detaylarına girmeden pazartesi günü, yani 15 Mayıs pazartesi gününe baktığımda, çünkü gece 15'ine geçtikten sonra güzel açıların devam ettiğini görüyoruz. Yani pazartesi günü Ay çok fazla açı yapmıyor ama bir tek Mars'a açısı var. O da sabaha karşı olacak. Yani pazartesi saat 3-4 sıralarında, yani seçimin bittiği gece olacak. Çok hareketli, çok dinamik bir akşam olacak. Ve yine sabah uyandığımızda pazartesi günü Ayın Plüto ile sekstili var. Gün boyu etkili bir Mars-Neptün sekstili var. Gerçekten enteresan, kötü diyemem ben bu açılara. Olumlu açılar var. Özellikle pazartesi günü. Yani pazar günü de bizi zorlayacak bir açı açıkçası gözükmüyor. Haftanın ortasında, yani ilerleyen günlerde belki biraz bizi manipüle edecek etkiler olacak. Özellikle 17 ve 18 Mayıs tarihlerinde. Evet, şimdi gelelim günün geneline, bakalım neler oluyor. Tamam, açı yok ama neler olabilir? Şimdi Ay Balık burcunda olduğu için çok daha hassasız, daha derin düşünemeyebiliriz. Biraz yüzeysel, kafamızı aklımızı karıştıracak durumlar olabilir. Ve aynı zamanda ama duygularla sezgiler çok konsantre çalışıyor. Yani birbirine çok uyumlu. Sezgileri arttıran bir gündeyiz. Öyle bir hassasiyet var ki algılarımız çok yüksek olacak ve aynı zamanda tabii ki Satürn'le ayın da kavuştuğu bir gün, bu geceden başlıyor onun da etkisi. Önemli, kalıcı, uzun vadeli, istikrarlı, gelişime açık kararlar almak için gayet güzel. Ve tabii ki pazar günden bahsediyoruz bu arada. Jüpiter artık son derece 29 derecede ve Merkür Retrosu bitmek üzere olan bir gün, biliyorsunuz. Merkür'ün Retrosu'nun bitmek üzere olduğu. Çünkü pazartesi ayın 15'inde bitecek. 16'sı normale dönecek. Daha güçlü etkiler bırakır. Şimdi ben finansla biraz burada değinmek istiyorum. Özellikle pazartesi, salı, hafta ortası da böyle olacak. Biraz güçlü fakat bir yandan manipülatif, engel çıkarabilecek durumlar var. Çok hızlı artışlar söz konusu oldu biliyorsunuz bu hafta içerisinde. Özellikle o Cumhurbaşkanlığı adaylığından Muharrem İnce'nin çekilmesi ile birlikte işte borsada, diğer döviz piyasalarında mesela önemli oynamalar oldu. Şimdi bu hafta da ben böyle beklentiler içerisindeyim. Çünkü bugün yani pazar günü dediğim gibi Jüpiter artık son derecede, dolayısıyla tam da Koç'tan geçerken gerçekten çok etkili. Plüto'ya zaten kare içerisinde ve hafta içi de kesinleşecek. Yani o anlamda manipülatif durumlar çok güçlü çalışabilir açıkçası. Şimdi diğer yandan Satürn'e bir gün, çok ciddi bir gün. Balık burcunda bir de arka yine plan enerjiler, yani gizli saklı konular, dedikodular, bazı aslı olmayan olaylar ortaya atılacaktır. Birçok video vesaire bilmem ne. Bakın bunlar gerçekten dönme ihtimali var. Ve onun yanı sıra ben bugün için mesela bağlantı sorunları, iletişimle ilgili sorunları gündeme getirebilecek durumlar, olasılık olarak söylüyorum bunları. Çünkü element olarak o kadar çok su enerjisi yüksek ki mesela hava, toprak, ateş neredeyse pazar günü hiç yok gibi bir şey. Çok eksik gerçekten. Hani biz ne yapabiliriz? Biz nasıl ilerleyebiliriz? Şimdi değişken grup burçlarda böyle bir gökyüzü varken Balık, başak, yay, ikizlerde de sadece bir Juno'muz var şu anda. Onun yanı sıra da bir de Vulkan diye bir asteroidimiz var. Onlar ikizler burcuna. Burada strateji ön plana çıkacak. Mesela daha planlı, programlı bir takım hamleler yapabiliriz gün içerisinde. Bunu yapmak da gerekebilir açıkçası. Öyle doğru da olabileceğini aslında söyleyebilirim. Fakat diğer yandan da yani güzel bir açı daha var. Şu anda retro Merkür hemen hemen kuzey düğümün çok yakınında. Yani 3-5 derece Boğa burcunda, biri 3, biri 5 derece Boğa burcunda. Bu da aslında kazanç demek bir yandan da. Yani maddi koşulların böyle aniden iyileşebileceği günler ki bunun zamanı gelecek çok yakın. Bu hafta ve önümüzdeki haftanın sonuna doğru bunlar kavuşum olacaklar. Gerçekten parayla para kazanabilme ya da toprakla para kazanabilme veya yatırımlarla para kazanabilme olasılıkları çok çok artacak. Şimdi özellikle bugün hani bunlarla ilgili bazı planlar yapabiliriz. Seçim sonuçlarını tabii ki hepimiz takip edeceğiz. Ne çıkacak, bizi ne bekliyor? İlk turda sonuçlanacak mı yoksa ikinci tura mı kalacak? Tabii bunların hepsi merak edilen sonuçlar. Ancak ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben zaten bir bildiri yapmıştım. Bu seçimlerin ertelenebilme ihtimalini yazmıştım. Yani bu seçimler ertelenecek demiştim. Hala da arkasındayım. Umarım öyle bir şey olmasın tabii ki. Asla öyle bir şey dilemiyorum. Hiç kimse dilemez. Fakat gelecek hafta yani 25 Mayıs, 20 Mayıs'tan sonraki günler diyelim ya da 20 Mayıs'tan sonraki günler inanılmaz sıcak geçiyor. Bakın 20 ve 30 Mayıs arası o gelecek bir dahaki haftadan bahsediyorum. Gerçekten ortalığı toz duman edecek günler bekliyor bizi. Öyle ki tek tek burç yorumları çekip dün yayınladım. Orada burçlara da nasıl etkiler yapabileceğinden bahsettim. Para kazanma adına da hangi burç nerede ne kazanır onları da anlattım. Oradan izleyin lütfen. Jüpiter'in Boğa burcu geçişiyle ilgili ve bu hafta alacağınız etkilerle ilgili. İşte önümüzdeki hafta böyle çok sansasyonel durumlar, ekstrem durumlar olacaktır. Bunlar sadece seçimlerle ilgili olacağını düşünmüyorum. Ben sonuç olarak gezegenler sadece bizim ülkemizde değil, sadece seçimlere yönelik de çalışmıyor. Öyle düşününce de çok daha büyük, daha kapsamlı, daha rotamızı değiştirecek olaylar da olabilir. Bunların içine doğa olaylarını da katabiliriz mesela. Yani bir Allah korusun ama hani deprem, bir madenlerle ilgili konular, yine yağışlar veya yangın bakın. Özellikle orman yangınlarına çok çok dikkat etmek gerekiyor. Gelecek haftadan bahsediyorum bu arada.
Dolayısıyla hani sanki illa kötü bir şey bekliyor gibi bir durum içindeyiz hepimiz. Hani olay mı olacak, bir şey mi olacak, acaba nasıl sonuçlanacak, birisi kaos mu çıkartacak falan filan. İşte ben onları önümüzdeki hafta olabilme olasılığını aslında düşünüyorum açıkçası. Merkür de düze dönecek ya. Hem piyasalarda olacak bu. Çok ciddi, gerçekten radikal değişimler olma ihtimali çok yüksek. Bir de tabii ki eğer ki Cumhurbaşkanlığı sonuçları kesin olarak kararlaştırılır, yani net bir şekilde, somut bir şekilde ortaya çıkarsa eğer, ki çıkana kadar bayağı bir cendeleden geçeceğiz, cendereden. Ondan sonra da tabii ki sular çok fazla hemen öyle kolayca durulacağını zannetmiyorum açıkçası. Bilhassa 27-28 Mayıs bakın gerçekten çok kaotik gözüküyor. Çünkü Mars, Plüto, Jüpiter karesi aktif olacak. Yani kim kazanırsa kazansın aslında öyle söyleyelim. İşin ucunda öyle çok da kolay günler beklemiyor bu süreçte bizi. Aslında orası için ben ümitliyim. Güzel günler olacak tabii ki, özellikle yıl sonuna doğru. Fakat tabii biz bu yazı bir atlatsak inşallah hayırlısıyla diyorum sevgili dostlar. Bu arada güzel saatlerimi yazdım. Pazar günü. Ben bu saati kullanacağım diyenler için mesela ilk saat sabah 7 ile 8-10 arası. Güzel bir saat. İkinci saat 15-14, 16-25 arası akşam üzeri. Keyifli olabilir. Olaysız bir gün geçeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Ve tekrar diğer bir saatimizde 22-24, 23-14 aralığında olacak. Bu da daha sade, daha sakin, keyifli bir zaman dilimi olacak. Bu arada ay hala Balık burcunda olacak ama pazartesi günü pardon sabah Koç'a geçecek. Evet, pazar günü boyunca ayımız Balık burcunda. Niyetler, dilekler, özellikle mesela akşam saat 23.16, 24.16 arası gayet güzel. Bunun için, böyle ritüeller için ve özellikle bugün şu 15-21, 16-21 arası hakikaten sürprizli. 15-14, 16-25 saatini de bence kullanın. Bakın çok güzel bir haber alabilirsiniz. Çok güzel gelişmeler olabilir. Neşeli, keyifli bir saat olacağını düşünüyorum. Sürpriz gelişmeler olabilir hayatınızda. İlişkide ne olur, bir haber bekliyorsunuzdur, bir seyahat, bir yolculuk vesaire ama böyle güzel sonuçlar da çıkabilir. Sevgili dostlar, bakalım ne olacak? Heyecanlı. Yarın ben de yayın açacağım bu arada tekrar. Tabii ki merak içindeyiz. Bakalım sonuçları izleyeceğiz. Bu arada bir şey daha dikkatimi çekiyor. Onu da sizden paylaşmak istiyorum. Bu gece Ya pazar gecesi 15'ine geçiyor ya. Geçiyoruz ya 12'den sonra. Şimdi bir de ayımız Neptün'le kavuşacak. Biliyorsunuz Neptün de şu an Balık burcunda. Şimdi Ay Neptün kavuşumu. Bu gerçekleştiğinde bu arada saat 05 sıralarında Ay Neptün çok ilahi bir enerjidir. Çok mistik bir akış olur. Bizim için duygu ve düşüncelerimizi, sezgilerimizi, rüyalarımızı ki bu gece de mesela enteresan rüyalar görebilirsiniz. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Onları söylemek istiyorum. Önemli bir tabii ki zaman dilimi yaşıyoruz. Çünkü Jüpiter de artık buradan ayrılırken geçen gün de söylemiştim. Gerçekten çok özel etkiler de verebiliyor. Özellikle 29 derece bizim yaşadığımız biliyorsunuz Terazi burcunda bir güneş tutulması vardı. Şu an Jüpiter o tutulmayı tetikleyen pozisyonda 29 derecede tam. Bu da enteresan tabii ki. Güneş Terazi burcundaki güneş tutulmasının derecesinde bir Jüpiter var. Çok önemli ölçüde ilişkilerde önemli gelişmeler getirecektir. 29 derece sonlandıran derecelerdir biliyorsunuz. O yüzden bazı bitişler de yaşayabiliriz. Ben bitiş deyince aklıma tabii ki 20 yıllık bir iktidar var şu an Türkiye'de. Ve yeni bir seçim yapılıyor. Yeni bir başlangıç olacak. Yani tahminim bu iktidarın değişeceği yönünde açıkçası. Yani tüm veriler onları gösteriyor. Ama kolay olmayacak gibi de duruyor. Hani astrolojik olarak böyle görüyorum. Türkiye'nin haritası da çok önemli etki alıyor yine bugün. Ay Balık burcunda tam bizim MC noktamızdan geçiyor. Yani haritamızın tepesinden bir ay geçiyor. Bence bir netice aslında çıkacak. Çıkacak. Fakat bunun devamı olacaktır. Yani mutlaka bir ikinci seçim olma olasılığı var. Hatta belki de üçüncü seçim olacak. Enteresan gözüküyor. Sevgili arkadaşlar, bugün biraz böyle sakin sakin sizlere anlatmaya çalıştım. Dün yayın yapmadım. 12 tane burcu çekince biraz tabii yorucu oluyor. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum. Önümüzdeki hafta için de şimdiden gardınızı alın. Çok güzel günler var. Ben tekrar şuradan söyleyeceğim ama aması var işte 17, evet 17 çarşamba oluyor. Mesela 10, salı günü de aynen mesela salı, çarşamba 16-17 Mayıs zor görünüyor. 18 Mayıs tam olarak Jüpiter Plüto karesi gece saatlerinde kesinleşiyor. Ama 18 Mayıs Perşembe günü yine de güzel bir gün. Mesela Cuma günü 19 Mayıs Cuma günü yine güzel bir gün. Bakın kötü bir haftada değiliz bu arada.
Cumartesi günü fena sayılmaz, öyle diyelim. Pazar günü de Plüto Mars karşıtlığı var. İşte 20'sinden sonra biraz önce dedim ya, asıl olay başlıyor. 21 mesela oluyor pazar günü ve gelecek hafta pazartesinin dışında bakın 22 Mayıs pazartesi günü gerçekten güzel bir gökyüzü var. Tüm geçişler harika. 23 Mayıs Salı'dan itibaren 24 Mayıs, 25 Mayıs, 26 Mayıs, 27 Mayıs, 28 Mayıs. Bir dahaki hafta full bol kareli bir hafta yaşayacağız. Çok action'lı. Gerçekten çok action'lı. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bakalım yarın neler olacak sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.